Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada 2 milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar uzaya gönderdikleri aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, kanserojen malzemelerini sulara salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü 1 metre 2 metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Esselamu Aleyküm. Rabbimin lütfu ve keremiyle Can Suyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Batı Afrika ülkelerinden Mali, Mali'nin başkenti Bamako'ya takriben 300 kilometre uzaktaki Segu şehrindeyiz. Rabbim lütfetti. Segu şehrindeki bir kasabamıza geldik, misafir olduk. Daha önce yaptığımız hizmetler sonucunda başka videolarımızda da görüleceği üzere burada kuyumuzu açmış ve kuyumuzun sonucunda tulumbamızı salmış ve tulumbamızdan sonra da halkımızın istifadesine sunabilmek için bugün açılış için bir araya toplandık. Ne kadar Rabbimize hamd etsek ve şükretsek azdır. Elhamdülillah. İnanıyor ve iman ediyoruz ki bu Selam Kelhim bir hayratı olarak adlandırdığımız kuyunun bağışçısı olan kardeşlerimizin ecir ve hanelerine inşallah sevaplar gani gani yazılıyordur. Rabbim duayı yapanlardan, amin diyenlerden ve hizmette bulunan kardeşlerimizden hasreten Selam Kelhim bir hayratı olarak bağışta bulunan kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Tabi burayla ilgili size kısaca bilgi vermek istiyorum. Burası Segu şehrimize takriben 75 kilometre uzaklıktaki bir kasaba. Bu kasabanın, inanır mısınız? Gerçekten inanın. Hiçbir ulaşıma açık yolu yok. Buradaki tek ulaşım aracı eşek arabaları diye tabir ettiğimiz arabalar. Bu arabalarla, bu araçlarla insanlar daha önce içme sularını, abdest sularını ve ihtiyaç sularını temin ediyorlardı.
Ama artık bugün Selam Kelhim bir hayratından inşallah bu mahalle sakinlerimiz ve buradaki kardeşlerimiz istifade edecekler. Bu istifadelerin sonucunda da her gün dua edip dualarının ecirlerini sevaplarını alacağına inanıyorum. Şimdi burada bu hanemizdeki açmış olduğumuz kuyumuzu teslim edebilmek için duayla açmak istiyoruz. Burada bir özürlü kardeşimiz bize dua edecek. İnşallah özürlünün, hastanın, yolcunun, inanıyor ve iman ediyoruz ki dualarının daha geçerli olduğunu biliyoruz. Onun için bu kardeşimiz bize duada bulunuyor. Buyurun kardeşim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve sallim ala nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala قولي لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. اللهم نشكو إليك بحمدك يا الله حمدا كثيرا بهذا البير يا بهذا الأمور البير يا رب يا رحمن يا حي يا قيوم بارك لنا في هذا. اللهم بارك لنا في هذا الأمورنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا أبدا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافنا ولا يرحمنا. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا بنصرك يا الله، اللهم انصرنا بنصرك يا الله، وقوينا بقوتك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احسن عاقبتنا في أمورنا كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إذا نقول لأهل تركيا اللهم اجعل لكم طهرة الإيمان وخلفة الخير وأجركم في الآخرة. وصل اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Rabbim dua ve niyazlarınızı kabul edilsin. Ben tabi az önce kardeşim hakkını helal etsin. Ben kendisiyle ilgili ve burayla ilgili bilgi vermeyi unuttum, atladım. Bu kardeşimiz hafız-ı kelamdır. Burada da yan tarafta görüldüğü üzere küçük bir mekan var. O mekanda da Kur'an eğitim ve öğretimleri, hafız yetiştirme kursları yapıyorlar. Yani buradaki Selam Kelhim bir hayratının çıkan su ve ecir sevaplarında hem burada hafız kardeşlerimiz hem de mahalle sakinlerimiz istifade edecekler inşallah. İnşallah şimdi dua ve niyazlardan sonra suyumuzu çalıştırıyoruz ve emaneti yere teslim ediyoruz inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.